Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Sennheiser'ın yeni Amiral Gemisi kulak içi odyofil kulaklığı I E dokuz yüzü inceliyoruz. Sanırım H D dokuz yüz çıkana kadar en heyecan duyduğum inceleme videolarından bir tanesi bu olmuş olacak. Çünkü gerçekten Sennheiser'ın I E sekiz yüz S üzerine koyduğu geliştirmeleri ben duymayı çok merak ediyordum. I E dokuz yüz süper premium bir sunum ile bizi karşılıyor. Karton kutuyu çıkardığımızda içeride çok kaliteli başka bir kutuyla karşılaşıyoruz. Bu kutuya dokunmak bile keyif veriyor. Pek pürüzsüz. Kutuyu yana doğru çekerek açtığımızda güvenilirlik sertifikası kulaklığın özgünlüğünü belirtmek adına bizi selamlıyor. Ardından koruyucu kağıdı kaldırıyoruz ve işte I E dokuz yüzler bizi adeta birer mücevher gibi karşılıyor. Kutunun içerisinden buna ek olarak farklı boyutlarda altı çift, üç hafızalı sünger, üç silikon olmak üzere yedek uç, bir adet klips, bir adet temizlik çubuğu, mikrofiber temizlik bezi, kullanım ve güvenlik kılavuzu ve pek koruyucu, pek güzel bir taşıma çantası çıkıyor. Bu çantanın içerisinde üç adet M M C X kablo bulunuyor. bir adet iki nokta beş milimetre, bir adet üç nokta beş milimetre ve bir adet dört nokta dört milimetre uçlu. Sennheiser bir süredir yedi milimetre sürücü teknolojisiyle ilerliyor. Bu sürücü teknolojisinin temeli I E sekiz yüze kadar dayanıyor. I E sekiz yüz çıkalı neredeyse on sene olacak artık. Bu kulaklık Sennheiser'ın ilk amiral gemisi bu seviyedeki kulaklığıydı. Bundan önce I E sekiz i ve I E seksen vardı. I E sekiz yüz porselen gövdesiyle, Kevlar kablosuyla, işte çok dengeli tonal karakteri, aşırı detaylı üst frekansları ve geniş sahnesiyle bu camiadan büyük beğeni topladı. Ben dahil birçok insanın hayalindeki kulaklıktı. Ardından I E sekiz yüz S çıktı. I E sekiz yüz S daha sade, daha minimalist bir tasarım çizgisine doğru ilerleyerek bir değişikliğe imza atmış oldu. Tamamen siyah yapısıyla işte bu Kevlar kablodan arınması onu farklı bir canavara büründürdü. Ama açıkçası ben I E sekiz yüzün tasarım çizgisini daha çok seviyordum. I E sekiz yüz S bununla birlikte çıkarılabilir kablo inovasyonu ile karşımıza çıktı. Aslında düzeltmek istiyorum burada. I E sekiz yüzün de kablosu çıkabiliyordu buradan. Fakat çok bir işe yaramıyordu. O sadece belki bu bozulduğu zaman bu kısmı, uç kısmını değiştirmek için vardı. I E sekiz yüz S'te burası iki nokta beş milimetre ve dört nokta dört milimetre, işte kutu içerisinde ilk yüklü olarak gelen üç nokta beş milimetre ile birlikte üç farklı çıkış ucuna büründürülebiliyordu. Bu kulaklık bu sebeple çok fazla kaynakla, çok fazla amfiyle uyumlu hale geliyordu. Evet, belki bir kulak içi kulaklığı balanslı yapıda sürmek çok da ihtiyacımız olmayabilir. Mesela Astron Kön gibi cihazların dengeli çıkışları evet daha güçlü. Dengeli çıkışlar teorik olarak dengesiz çıkışlardan iki kat daha güçlü ve daha kaliteli. Daha işte signal to noise ratio dediğimiz arka plan daha gürültüsüz, daha temiz bir sinyal sağlıyorlar. Teorik olarak böyle bir elektriksel yapıya izin veriyor balanslı çıkışlar. Ama kulak içi kulaklıklarda çok hassas e, olmadıkları sürece aslında aradaki farkı e, anlamak kulaküstü kulaklıklara göre daha zor. Yine de bu çok büyük bir inovasyondu ve Sennheiser burada I E sekiz yüz S'te böyle bir şeye izin vererek kullanıcıların çok daha büyük beğenisini topladı. Bununla birlikte I E sekiz yüzden farklı yanları I E sekiz yüz S'in tonal karakteriydi. Teknik performans anlamında belki sahne genişliği ve üst frekanslardaki detaylar anlamında bir miktar geliştirmeler yapıldı. Ama asıl tonal karakteri I E sekiz yüz S'in zaman zaman keskin olabilen üst frekanslarından biraz daha arındırılarak işte mid basslar biraz geriye çekilip sub basslar biraz daha öne çıkarıldı ve üst frekanslardaki sekiz kilohertz, dört kilohertz gibi çınlama yapabilecek e, presence, yani varlık diye hitap ediliyor o alanlara. O alanlar biraz daha aşağı çekilerek daha dengeli ve daha natural, daha referans bir sunum elde edilmeye çalışıldı. Açıkçası ben de I E sekiz yüze aşık, açıkçası yani öyle söyleyebilirim. I E sekiz yüze hayran bir insan olarak I E sekiz yüz S'i ilk dinlediğimde yadırgamıştım. Çünkü bu tonal karaktere beynim alışmıştı. Uzun süre bunu dinlemiştim. Ama I E sekiz yüz S'i dinledikçe Sennheiser'ın ne kadar doğru bir karar verdiğine her geçen gün daha ikna oldum ve uzun bir süre, uzun bir müddet boyunca I E sekiz yüz S benim en beğendiğim kulaklık oldu. Yine yedi milimetre sürücüye ev sahipliği yapan I E üç yüz, I E seksen S'i çok büyük bir şekilde upgrade etmiş oldu, yükseltmiş oldu. Benzer fiyat bandında bulunan I E üç yüz gerçekten I E seksen S'in üzerine çok şey koyuyor. I E üç yüz çıktıktan sonra açıkçası ben gelecek olan I E dokuz yüzün bu tasarımsal çizgiye sahip olacağını az çok anlamıştım. Çünkü markanın böyle bir akustik dizayna, böyle bir kabin dizaynına yatırım yaptığı belli olmuştu. M M C X kullanmayıp genelde iki pin, e, çıkarılabilir kablo tercih eden marka burada M M C X kullanarak buraya da bir inovasyon yaptığını, bu kablo yapısına geçiş yaptığını bize göstermiş oldu. Böyle bir ipucu vermiş olarak I E üç yüzü bize aslında I E dokuz yüzü önceden biraz deneyimleme şansı, e, vererek ortaya çıkartmış oldu. I E üç yüz aslında çok konforlu, çok hafif ve gerçekten çoğu insanın beğeneceği aşırı eğlenceli bir tonal karakterle süper bir teknik canavar olarak piyasaya çıktı. üç yüz dolar bandında belki de çok iyi kapışacak bir kulaklık olurken tabii ki bin dolar ve üstü bandında o gerekli üst frekanslardaki mikro detayları ve çeşitli teknik elementleri üretebilecek kadar yüksek potansiyelli sürücülere donatılmış bir kulaklık değil I E üç yüz.
Bununla birlikte tekrar söylüyorum, kendi bulunduğu fiyat bandında süper rekabetçi ve mükemmel bir kulaklık olduğunu tekrar altını çiziyorum. I E dokuz yüzün gövde yapısı, I E üç yüzün plastiğimsi, kompozitimsi, e, gövdesinden arındırılmış alüminyum bir gövde. Bu alüminyum gövde yekpare şekilde C N C ile işlenerek bu hale getirilmiş. O kadar sağlam ki elli senede yüz senede hiçbir şey olmaz bu kulaklığa. Adım gibi eminim kulaklığın kırılma noktası yok. Yani resmen yekpare. Bir tek burada M M C X adaptöründe bir şey olabilir. Ona da bir şey olmaz. Aşırı sağlam. Ee, yani çok güzel. Alüminyum çok hafif. Mesela Bang and Olufsen gibi markaların da oldukça tercih ettiği hem dayanıklı gerçekten hem de hafif olmasıyla, e, burada fark yaratacak bir materyal. Kabinde alüminyum gibi metaller kullanmak kolay değildir ahşap gibi. Çünkü yansıma yapabilir. Bunun için, e, farklı akustik dizaynlar içeriye, e, eklemek gerekebilir. Sennheiser burada üç tane Helmholtz rezonatör eklemiş. Bunu aslında alüminyum kabinden dolayı mı yapmış emin değilim. Fakat bu Helmholtz rezonatörleri, Helmholtz diye bir arkadaşım bulduğu rezonatör çeşidi, kulaklığın özellikle üst frekanslarda rezonansa girmesini engelleyen bir akustik, e, tasarım. Bu rezonatörler, e, kulaklığın açıkçası daha natural, istenmeyen yansımaları, istenmeyen rezonans oluşumlarını gerçekten neredeyse sıfıra kadar indirerek kulaklığın kesinlikle, e, bozunuma uğramadan, distorsiyonsuz, aşırı temiz bir ses üretmesini sağlayan rezonatörler olduğunu söylüyor Sennheiser. E, I E sekiz yüzde de arkasında böyle bir iki tane nokta şeklinde gördüğümüz yine benzer görev görebildiğini söyleyebildiğim, e, çeşitli bir akustik dizayn vardı. Burada aslında arkası yarı açıkmış gibi sanki arkası kapalı desek de I E sekiz yüz ve I E sekiz yüz S'i bir karakter kazandırıyordu aynı zamanda bu akustik dizayn ve bunun da sahneye gerçekten çok olumlu katkısı olduğunu düşünüyordum. I E dokuz yüzün sahnesi I E sekiz yüz S kadar geniş değil. I E sekiz yüz S'in sahnesi daha geniş. I E dokuz yüz belki de benim şu ana kadar deneyimlediğim en iyi kulak içi kulaklık. Ben daha iyisini deneyimlediğimi hatırlamıyorum. Ne anlamda? Teknik performans anlamında. Tonal karakter tartışılır. Kulaklığın aşırı eğlenceli, alt frekansları güçlü, üst frekansları çok canlı, midleri, vokalleri çok natural, dengeli fakat aşırı enerjik ve dediğim gibi güçlü, otoriter ve, e, müzikal bir karakteri var. I E sekiz yüz S'te bu daha naturaldi. I E sekiz yüz bu karaktere daha çok benzer. E, ama burada o kadar profesyonel bir şekilde yapılmış ki bu. Yani böyle bir teknik başarımla birlikte böyle bir tonal karakter Ortaya ağzınızı açık bırakacak bir eğlence faktörü çıkartıyor. Yani alt frekanslar hayatımda gördüğüm en yüksek çözünürlüklü, en başarılı, her anlamda en gövdeli belki de. Sub basslar ve mid basslar oldukça dengeli. Mid basslar sub bassların çoğu kulakta olduğu gibi önüne geçmiyor. Ee, genel karakteri boğmuyor. Fakat sub basslar çok derinlere kadar inebiliyor. Burada extension süper. Elektronik parçalarda her anlamda her türlü frekansı kulağınızın yettiği sürece duyabiliyorsunuz. Zaten bu ekstra geniş aralıklı sürücü çok düşük bir aralıktan çok yüksek bir aralığa kadar cut-off olmadan aşırı geniş bir aralığı mükemmel reprodüksiyon yaparak üretebiliyor. Yani burada alt frekanslar özellikle belki de duyabileceklerinizin en iyisinden. Ne anlamda? Çözünürlük anlamında, extension anlamında, her anlamda açıkçası benim duyduğum en iyi alt frekanslara sahip. I E üç yüzün özellikle mid bassları işte yoğunluk olarak miktar anlamında I E dokuz yüzden biraz daha kuvvetli. Burada abartılı, aksanlı bir karakter görüyoruz. Fakat I E dokuz yüz çok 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 daha yetenekli. Yani özellikle çok iyi katmanlama yapabilerek aynı anda bir sürü frekansı sanki bir hoparlör gibi, sanki bir subwoofer gibi üreterek burada mükemmel bir şeye imza atıyor. Benim duyduğum en iyi bas frekanslarına sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kablo ve uçlar hakkında, silikon uçlar hakkında konuşmamız gereken birkaç bir şey var. Kablo yapısı, girişi M M C X olmasına rağmen Sennheiser yine Sennheiser'larını konuşturmuş ve benim beğenmeyeceğim bir şey yapmış burada maalesef. Tamam, M M C X ve aslında çok da kaliteli bir M M C X. Kendi kendine düşmeyecek kadar sağlam, oldukça güzel bir bağlantı kuruyor, stabil bir bağlantı kuruyor. Fakat çoğu M M C X kulaklıkta bunu buradan çıkartmak resmen eziyettir. Korkarsın kulaklığı kıracağım diye. Aşırı sert yaparlar. Burada çat diye çıkıyor, çat diye giriyor. Mükemmel bir sistem yapmışlar. Çok kaliteli. Fakat Sennheiser'cığım burada bir şeye imza atmış ve çoğu third party dediğimiz üçüncü parti, yani, e, dış, e, farklı markaların ürettiği kablolarla uyumsuz bir yapıda üretmiş bunu. Yani burada çok kısa mıdır, çok uzun mudur bilmiyorum. Ben de mesela birçok M M C X kablo var. Neredeyse hiçbiriyle uyumlu olmadı. Dünyadaki diğer arkadaşlar da farklı kablolara sahip incelemeci arkadaşlar ya da bu kulaklığı kullanan insanlar aynı yorumu yapıyorlar. Maalesef burada evet uyumlu bazı kablolar var ama işte Amazon nokta com'a girip aldığınız herhangi bir M M C X kabloyu normalde herhangi bir M M C X kulaklıkla kullanabilecekken bu kulaklıkla kullanabilmeniz pek mümkün değil. I E dokuz yüze ve I E üç yüze aynı yapıya sahipler. Kabloları da aynı tamamen. Uygun bir kablo tercih etmeniz gerekecek.
Ee, bunu yani maalesef olarak söylüyoruz. Çünkü bu kablo özellikle şurasının memory foam, yani memory foam demeyeyim de hafızalı e, bir kabloya sahip olması bu kısmının. İşte kulaklığı taktıktan sonra aslında ben seviyorum. Çoğu insan sevmiyor, o yüzden söylüyorum. Bunu buradan sıkıştırınca oldukça sabit duruyor kulakta. Fakat dediğim gibi bu kısmının hafızalı olmasını çoğu insan sevmiyor. Burayı daha ince, aynen bunun gibi hafızasız yapıda tercih ediyorlar. Tercih meselesi. O yüzden bunu sevmeyenler çok fazla olduğu için özellikle kabloyu değiştirmek isteyenlerin sayısı da çok fazla olacaktır. Bu kulaklığı gümüş kablolarla eşleştirmemek lazım bence. Çünkü kulaklığın karakteri üst frekanslar tam parlak olma sınırında rahatsız etmeyecek boyuttalar. Fakat bir gümüş kablo ile eşleştirildiğinde belki çözünürlük algısı biraz daha ilerleyecek olsa bile burada yeteri kadar fazla var ve bir bakır kablo bu kulaklığın karakterini, müzikal karakterini daha iyi ortaya çıkartacaktır. Gümüş kablo parlama sınırı eşiğini biraz aşabilecektir diye düşünüyorum. Ama bununla birlikte kulaklığın dizaynı o kadar kaliteli ki kablo bu kaliteye o kadar uymuyor diye düşünüyorum. Evet, kaliteli bir kablo ama şöyle şunu demek istiyorum arkadaşlar. Kulaklığı elinize aldığınızda diyorsun ki yani tamam, bin dolarlık bir kulaklık aşırı kaliteli. Kabloyu eline alıp diyorsun ki hmm, normal kablo. Yani e, kesinlikle böyle bir etki bırakmıyor. Kaliteli eyvallah ama burada kulaklığa eşleşecek çok özel, belki örgülü, belki de gümüş kaplamalı bakır bir kablo gibi üstün bir e, tasarıma ve kaliteye sahip yumuşak bir kablo kullanılsaydı e, kulaklığı daha iyi eşleşir diye düşünüyorum ben. Ama işte Alman firmaları. Kabloda diyeceklerim bu kadar. Bunun dışında oldukça aslında dayanıklı ve e, ses kalitesinde de ben hiçbir eksik görmediğim mükemmel kablolar. Yani burada başka bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Sadece kişisel düşüncelerimi söylüyorum. Şimdi e, silikon uçlarda bir sıkıntımız var. Bu da başka bir sıkıntımız. Ben bazılarını i E dokuz yüzün kutusu içerisinde saklıyorum. Ha, bu arada tabii ki kutusunu yakın çekimlerde göstermiş oldum size şu ana kadar. Fakat burada canlı olarak göstermedim. i E üç yüzde benzer bir yapıda fakat dokunuşu farklı, kalitesi daha farklı, daha kaliteli. İşte böyle sert bir taşıma kılıfı var. i E sekiz yüz ve i E sekiz yüz S'in böyle bir kutusu vardı. Burada kulaklığı etrafından geçirip yerleştirip bu şekilde kapatıyordunuz. Bence bu daha premium duruyor, söyleyeyim. Ama bu daha sağlam ve daha dayanıklı ve daha kompakt oluşuyla aslında daha mantıklı bir kutu. Yani ben dışarıda kulaklığı taşırken onu almak yerine bunu almayı tercih ederim. Bunda biraz şey yapıyorsun. Ee, o kadar emin olamıyorsun. Buna hiçbir şey olmaz. Yani yere bile atsan kulaklığa hiçbir şey olmayacağına emin olabiliyorsun. Daha güven verici. Silikon uçlar sıkıntılı. Bu silikon uçu ben bir tane bile beğenen adam görmedim dünyadaki incelemeler arasında. Yani e, burada çok kritik olmak zorundayım. Kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar silikon uçların yapısı, yaprakları o kadar ince ki, o kadar hacimsiz ki kulaklığa taktığınız zaman tabii ki ergonomiyle alakası var. Siz bu sorunu kesinlikle yaşamayabilirsiniz. Yani buna eminim, yaşamayacak insanlar vardır. Fakat ben yaşadım ve yorumlarını okuduğum, yani bunu deneyimlemiş birçok insanda da aynı şeyi gördüm. Bu silikon uçları taktığınız zaman çok iyi bir fit, çok iyi bir uyum yakalayamıyorsunuz giyme anlamında. Çünkü arada boşluk kalıyor. Yani şöyle çok konforlu ve çok kaliteli hissettiriyor ilk başta. İlk dokunduğunuz zaman aa ne güzel silikon uçlarmış diyorsunuz. Fakat taktığınız zaman kulaklıkta dediğim gibi kulak boşluğunuzun çevresine çok iyi yapışmıyor ve alt frekanslar çok rahat bir şekilde aradaki boşluktan kaçabiliyorlar. Özellikle kulaklık böyle bir milim bile oynadığında çat diye hemen bir boşluk oluşuyor burada. Ve kulaklığın tonal karakteri birden değişerek aşırı gövdesiz, aşırı bassız bir tonal karaktere bürünüyor. Eğer bir boşluk e, olmazsa, eğer iyi bir fit sağlanırsa, iyi bir şekilde takabilirseniz kesinlikle tonal karakterini ve kalitesini oldukça beğendiğim tipler silikon uçlar, oldukça kaliteliler. Fakat dediğim gibi burada ergonomik bir sorun var. Eğer bu sorunu yaşamazsanız bu, bu tipleri seveceğinize eminim. Çok konforlar dediğim gibi ve e, i E dokuz yüzün müzikal karakteriyle uyumlu bir akustik yapıya sahip. Ama dediğim gibi ben bunları kullanamadım arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde ben böyle bir uyum sağlayamadım. Kulaklık her oynadığımda tekrarlıyorum. Burada alt frekanslarda çok büyük kayıp oldu. Ee, yani sorun benden kaynaklanabilir. Ama sadece ben olduğumu zannetmiyorum. Bununla birlikte buradaki memory foam'lar çok güzel. Yani e, Comply foam'lara alışkınız. İşte i E sekiz yüzde, i E sekiz yüz S'te Comply foam'lar eşlik ediyordu. Özellikle i E sekiz yüz S'te kutunun içinden çıkmasıyla e, güzel bir marka Comply foam'lar. Onun da belki ürünlerini inceleriz ilerleyen zamanlarda. Hatta muhtemelen inceleriz. Çünkü çoğu kulakla uyumlu, ses kalitesini bazı kulaklarda arttırabilecek, bazılarında tonal karakteri değiştirebilecek çok güzel e, köpük uçlar. Tamam, e, çok çeşidi var. Onlara bakacağız farklı zamanda. Burada e, Comply foam'lardan benim daha kaliteli bir yapıda hissettiğim çok güzel köpük uçlar var arkadaşlar. Y dokuzun içinden çıkan. Bu köpük uçlar üç farklı boyutta çıkıyor ve e, ciltle çok uyumlu gibi sanki. Bu ciltle çok uyumlu yapısı ve kulaklığın işte özellikle burada küçük e, uçlar da barındırması beraberinde gelen gerçekten çok iyi bir izolasyon sağlayarak bu silikon uçların aksine tamı tamına dop dolu bir e, uyum sağlayarak özellikle alt frekansları, sub bassları çok ortaya çıkartabilecek. Buradaki köpük uçların o parlama noktalarını biraz daha emen karakteriyle işte o kulaklığın parlak karakterini, o keskin karakterini biraz daha, aslında çok keskin değil, geleceğim oraya ama hani anlatmak için söylüyorum. Oraları biraz daha aşağı çeken daha sakin bir karaktere ama daha alt frekanslarda canlı bir karaktere bürünmesini sağlayarak benim biraz daha fazla da sevebileceğim bir tonal karaktere büründürüyor bu köpük uçlar. Ama dediğim gibi benim burada ergonomik olarak yakaladığım uyum ve gördüğüm kalite de şahane. Şimdi uçları konuştuk. Konuşulması gereken kablo ile alakalı şeyleri konuştuk. Tasarımı biliyorsunuz söyledim. İşte aslında çok konforlu olduğunu I E üç yüzde bunun, I E sekiz yüz S'te mesela ve I E sekiz yüzde özellikle. Arkadaşlar kulaklık kaymak gibi kulağınızdan kayıyordu. Takıyordunuz, ha hadi bakalım beş dakika sonra çıkmış kulağınızdan. Sürekli böyle bir içeri sokma ihtiyacı. Maalesef böyle bir ergonomik sorun vardı bunlarda da. Kulaklık aşağı aşağı gelmeye devam ediyordu. Fakat I E dokuz yüzde özellikle buradan sıkıştırırsınız kabloyu. Bu spor da yaparsınız eğer isterseniz, her şey yaparsınız. Bisiklet mesela I E sekiz yüz S'te ben hayatta bisiklet sürmeye çıkmam. Yani o kulaklık çıkar düşer kulağımdan da bisikletin zincirlerine takılır, oralara girer diye korkarım. Muhtemelen de öyle bir şey olur. Fakat I E dokuz yüzde hiçbir şey olmaz. Kulaklık kulağınızdan çıkmaz, çok sabit duruyor. Bu da konuşmamız gereken şeylerden bir tanesi olsun. Ses performans testlerimi Astron Köyü'nün en iyi cihazlarından bir tanesiyle iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında dünyanın en iyi müzik çaları olarak görülen S P bin ile gerçekleştirdim. S P bin içinde A K kırk dört doksan yedi dijitalden analoğa dönüştürücü çip barındıran oldukça üst kalite bir, e, müzik çalar. D A P dediğimiz Digital Audio Player. Yani, e, bu I E dokuz yüz ayarındaki bu seviyedeki kulaklıkları en azından Astron Köyü'nün giriş seviyesi mesela S R yirmi beş gibi müzik çalarlarında deneyimlemek gerekiyor. Çünkü gerçekten özellikle çözünürlük ve mikro detay anlamında bu müzik çalarlar, bir de Astron Köln ve Sennheiser'ın bir tonal karakter uyumu da var gerçekten. Birbirleriyle uyuşuyorlar. Ee, bu, bu cihazın potansiyelini tam olarak ortaya çıkartmak gerekiyor. Ben balanslı kabloyla, iki nokta beş milimetre kabloyla Astron Köln'ün tüm cihazlarında iki nokta beş milimetre çıkışı görürüz. Ama Kan Alfa modelinde dört nokta dört milimetre ucu da görüyoruz, girişi de görüyoruz.
Eğer öyle bir modeliniz varsa I E dokuz yüzü o şekilde de kullanabilirsiniz o konf-, o konfigürasyonla. Fakat iki nokta beş milimetre çıkış iyidir. Hem daha hafif oluşuyla hem de işte, e, bütün cihazlarla neredeyse artık odyofil cihazlarında gördüğümüz bir çıkış oluşuyla, e, uyumluluğu da yüksek bir çıkış. E, ben balanslı şekilde S P bin ile bu I E dokuz yüzü kullanırken resmen her seferinde ağzım açık kaldı. Arkadaşlar tekrarlıyorum, I E dokuz yüz benim kullandığım en iyi kulak içi kulaklık. Evet, en iyi kulaküstü kulaklıklar daha fazla var bir sürü. İşte Sennheiser'ın H D sekiz yüz S'leri var. H D sekiz yüz yirmisi var. Şu anda da önümde karşımda duran, çok fazla vakit geçirdiğim, e, işte Focal'ler var. Focal Clear M G var. Focal Stellia var. Focal Utopia'yı daha deneme şansım olmadı. Ama dünyanın en iyi kulaklıklarından bir tanesi olduğu söyleniyor. Belki o arkadaşlar I E dokuz yüzün teknik potansiyelinin önüne geçebiliyordur. Ve bununla birlikte, e, çok sürücülü I E M'lerde, yani mesela özellikle içerisinde balanslı armatürler de barındıran üç dört bin dolarları aşan, e, çok hibrit yapıda, e, atıyorum dört beş sürücülü crossover dizaynları da çok iyi yapılmış I E M'ler var piyasada. Bu tarz I E M'ler I E dokuz yüz bazı açılardan geçebilir diye düşünüyorum. Ne açılardan? Mesela bu işte multi hibrit I E M'lerde, içerisinde özellikle dediğim gibi balanslı armatür barındıran I E M'lerde separation, yani enstrümanlar arasındaki ayrım daha iyi oluyor genellikle ve, e, bu I E M'lerdeki balanslı armatürlerin dinamik sürücülerden daha hızlı genellikle olmasıyla birlikte de daha atakları hızlı, daha gecikmeleri düşük, daha agresif bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Bunlar bir eğer artı olarak görülürse gerçekten, e, bir farklılık yaratabilir. Fakat dinamik sürücüler görüldüğünde ben I E dokuz yüzün çıkabilecek en üst noktalarda olduğunu düşünüyorum bir kulaklığın. Yani bir dinamik sürücülü kulaklığın şu an ben bundan daha iyi olduğunu hayal edemiyorum. E, çünkü hayal gücüm deneyimlediğim yere kadar sınırlı ve ben en iyi I E dokuz yüz deneyimledim, tekrarlıyorum. I E sekiz yüz S'i ve I E sekiz yüzü eğer şu an inceliyor olsaydım aynı şeyi söylemezdim. Bu ayarda farklı kulaklıklar dinledim. Daha iyilerini de deneyimledim mi? Evet, açıkçası daha iyilerini de deneyimledim. Fakat birçok marka var, e, dünya üzerinde. İşte sadece Sennheiser, Beyerdynamic gibi Alman markaları da değil. Farklı markalardan farklı I E M'ler deneyimledim ve I E sekiz yüz S'in de dünyanın en iyi kulak içi kulaklığı olduğunu söyleyemem. Bunun yeri ayrı bende, orası ayrı. Ama burada demek istediğim farklı bir şey. I E dokuz yüz farklı bir boyut. O kadar detaylı, o kadar yüksek çözünürlüklü, O kadar iyi ayrım yapabilen ama aynı zamanda üst frekansları işte gerek bu içerisindeki üç adet Helmholtz rezonatörün gerekse bu dinamik sürücünün bir şekilde içerideki akustik dizaynın ürünü olarak ortaya çıkmış o yumuşak fakat parlaklığın sınırında olacak kadar da keskin, o kadar analitik ve aynı zamanda işte midlerin ve basların da orada kendisinin gövdesini kaybetmemesiyle bu kadar müzikal bir kulaklık ben dinlememiştim daha önce. O kadar ki yani sıkmıyor. Her türlü müziği, en sevdiğim sanatçı benim yeni bir albüm çıkartmış olsun, I E dokuz'da dinlemek istiyorum. I E sekiz yüz S dinleyince rahatlıyorum. Konforlu oluyorum. Kendimi böyle huzurlu hissediyorum. Oturup iki saat böyle mutlu mutlu dinleyesim geliyor. I E dokuz yüzde heyecan duyuyorum. O kadar detaylı dediğim gibi, bu kadar kendini işte çok farklı özgün bir karakterde tanımlayan böyle bir müzikal karakter, bir dinamik sürücü kulaklıkta dinlememiştim. Kendini resmen hayran bırakıyor arkadaşlar. Erkek vokallerde, kadın vokallerde çok gövdeli. İşte erkek vokalleri çok kalın bir vokal bile olsa o basları, o adamın gırtlağını bütün sahnede hissedebildiğimiz, kadın vokallerinde en ince detaylarını çok dokulu bir şekilde duyabildiğimiz, burada üst frekanslardan ayrı bir katmanlama eşliğinde resmen ayrıştırılmış biçimde üretildiğini görebiliyoruz. Ee, buradaki mid bölgesindeki gerçek enstrümanların da pek detaylı, sahne içerisinde çok iyi yerleştirilmiş biçimde aşırı gerçekçi ve aşırı natürel geldiğini söyleyebilirim. Bu kulaklık, yani birçok teknik fenomen konuşacak olsam burada bir sürü şeyi sıra sıra konuşurken hepsinde aynı tepkiyi verdiğimi göreceksiniz. Hani bana bir şey sorun. Şu, peki şu kısmı nasıl deyin? O mükemmel, yani böyle diyeceğim. Her şeyini beğendim. Ama bir tek şey dışında I E sekiz yüz S'in sahne genişliği daha iyi. Sahne boyutu daha devasa. Bu kulaklığı daha arkaya yaslanmış. Ee, daha işte ferah diyeyim. Daha böyle yumuşak bir sunum kazandırıyor. Böyle bir sahne yapısı. I E dokuz yüzde biraz daha toplu fakat yine de geniş bir sahne içerisinde. Ama konumlandırılması daha iyi. Resimlemesi daha iyi. Ayrıştırması daha iyi mi? Ee, daha iyi. O da daha iyi. Ama I E sekiz yüzde de neredeyse bu kadar iyi. I E sekiz yüz S'te. O yüzden bir düşündüm. Ee, böyle bir yapıya da, böyle bir sahne altyapısı içerisinde üretiliyor bu enstrümanlar. Fakat daha geniş olsaydı alt frekansların tepkisi daha farklı bir boyutta olurdu. Burada biraz daha yüze çarpan, özellikle en üst frekansların ve en alt frekansların böyle bir yapıda olması için sahnenin de böyle bir boyutta olması gerektiğini düşünüyorum.
Artılar. I E dokuz yüz şu ana kadar duyduğumuz en detaylı dinamik sürücülü kulak içi kulaklık. Sınıf lideri çözünürlük. Alt frekansları duyup da heyecanlanmamak elde değil. Çok gövdeli, çok otoriter, çok dokulu. Enerjik, eğlenceli karakter, Sennheiser'ın yeni imza karakteri. I E üç yüzde de benzerini görmüştük. Burada çok daha premium bir versiyonu ile karşı karşıyayız. Pek isabetli sahne yerleşimi. M M C X konnektörleri uyumluluk açısından bir artı. Şahane gövde yapısı. Kutu içeriğine dahil üç farklı kablo. Eksiler. Silikon uçlarda bir sıkıntı var. Çoğu kulak ile uyumlu değil. Çok ince yapısı sebebiyle kulak kanalı çevresinde boşluklar oluşuyor ve alt frekans sızıntısı yaşanıyor. Farklı silikon uçlar denemenizi öneriyoruz. M M C X konnektör olması özünde uyumluluk göstergesi olmalı. Fakat burada kulaklık çoğu farklı marka kablo ile fiziksel açıdan uyumlu değil. Kablo kalitesi iyi fakat kulaklık gövde kalitesi çok daha iyi. Tam olarak eşleşmiyorlar. Üst frekanslar bize göre pek premium ve parlaklığın sınırında. Fakat bazı kulaklar biraz daha az parlak bir sunum tercih edebilir.
I E dokuz yüz her anlamda odyofil camiasını ve beni çok heyecanlandıran, çok sevindiren mükemmel bir kulaklık. Ben bu kulaklığa parasını verip kendime alacak olsam bu kulaklığın ilk yapacağım şeylerden bir tanesi farklı farklı silikon uçlar, mesela SpinFit markası, mesela Comply Foam markasının da köpük uçları deneyimleyip en iyi uyumu kulağımla yakalamaya, ergonomik olarak sağlamaya çalışırım ve buna işte gümüş kablo, bir bakır kablo örgülü, çok da bunun alüminyum dizaynıyla eşleşecek ek kablo alırım. iki nokta beş milimetre onunla kullanırım ve senelerce çok mutlu olurum. Bu kulaklığın aşırı üstün teknik kapabilitesi ve aşırı eğlenceli, bunun yanında doğal, abartıya kaçmadan I E üç yüz gibi mesela bir işte profesyonel aşırı odyofillerin aşık olabileceği bir sunuma eşliğinde bu kulaklığı ben böyle bağrıma basarım, gece gündüz dinlerim. Çok memnun kaldım. Gerçekten çok heyecan duyduğum, çok sevdiğim bir kulaklık. Ben Furkan. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Umarım bu kulaklığı deneyimleme fırsatı bulursunuz arkadaşlar.